Merhaba sevgili çocuklar. Bu hayat bilgisi dersimizin konusu mesleğimi seçiyorum. İnsanların yaşamlarını sürdürmek için para kazanmaları gerekmektedir. Bu nedenle çeşitli işlerde çalışırlar sevgili çocuklar. Bu işlerde çalışırken kazandıkları para ile geçimlerini sağlarlar. İnsanların para kazanmak için yaptıkları belli bir eğitim ile elde edilen işlere meslek denir. Doktorluk, mühendislik, öğretmenlik, avukatlık, marangozluk, terzilik, berberlik, fırıncılık, şoförlük birer meslektir sevgili çocuklar. İnsanlar her işlerini kendileri karşılayamaz. Toplumdaki işlerin paylaşılmasından meslekler oluşmuştur. Meslekler toplumun ihtiyacını karşılamak için vardır. Bütün mesleklerin de birbirine ihtiyacı vardır. Mesleklerin bu dayanışmasıyla insanlar daha rahat yaşarlar. Herhangi birinin olmayışı hayatımızı olumsuz etkiler. Toplumdaki her meslek değerli ve gereklidir sevgili çocuklar. Örneğin eğitim için öğretmene, ekmek için fırıncıya, sağlık için doktora, adalet için avukata, giyinmek için terziye, güvenlik için polise, barınmak için ise mimarlara, mühendislere ve inşaat ustalarına ihtiyaç duyarız. Çevremizde değişik mesleklerden birçok insan görürüz. Bunların bazıları hizmet, bazıları ticaret, bazıları da üretim alanında çalışırlar. Aldıkları eğitimler, kullandıkları araç gereçler, giysileri ve topluma yaptıkları hizmetler birbirinden farklıdır. Her mesleğin gerektirdiği bilgi ve beceriler de farklıdır. Bu nedenle gelecekte yapacağımız mesleği seçerken ilgi ve yeteneklerimizi göz önünde bulundurmalıyız. Başarılı ve mutlu olabileceğimiz, geçimimizi sağlayabileceğimiz ve toplumun ihtiyacı olan bir mesleği seçmeliyiz.
Yaşamımızı rahat, kolay ve güven içinde sürdürebilmek için birçok meslek ve meslek çalışanının varlığı zorunludur. Mesleklerin önemini anlamak ve ileride yapmak istediğimiz mesleği doğru seçebilmek için bazı meslekleri tanıyalım. Doktor, hastalıkların teşhis ve tedavisini yapar. Avukat, anlaşmazlıkları çözmek, hakları ve suçsuz insanları savunmak için çalışır. Öğretmen, bireylere eğitim ve öğretim sunmak, bilgi öğretmek için çalışır. Polis, can ve mal güvenliğimizi sağlamak, huzur içinde yaşayabilmemiz için çalışır. Mühendis, ihtiyaç duyduğumuz yapı ve araç gereçleri tasarlamak ve yapmak için çalışır. Şoför, kaptan, pilot. İnsanları bir yerden bir yere ulaştırmak için çalışırlar. Temizlik görevlisi, temiz ve sağlıklı bir çevrede yaşamamız için çalışır. Çiftçi, besin maddeleri elde etmek için hayvan yetiştirir ve tarımla uğraşır. Eczacı, doktorlarca düzenlenen reçetelerdeki ilaçları hastalara sunar. Evet sevgili çocuklar, bu uygulamada da aşağıda verilen ifadeleri meslekleri ile eşleştireceğiz. İlk ifade şu: hasta olan hayvanları tedavi eder. Hasta olan hayvanları tedavi eden meslek hangisidir? Bakalım. Evet sevgili çocuklar, bulduk galiba. Veteriner. İkinci ifadedeki mesleğimiz kıyafet diker, yırtılan, sökülen giysileri tamir eder. Evet, bu mesleğimiz hangisi çocuklar bakalım. Evet, terzi. Üçüncü ifade temel gıdamız olan ekmeği üretir. Evet sevgili çocuklar, ekmeği üreten, evet, fırıncıdır. Binaların planını çizer. Evet sevgili çocuklar, binaların planını çizen meslek mimar. Evet sevgili çocuklar. Sevgili çocuklar, mutlu ve başarılı olabileceğiniz bir meslek sahibi olmanız dileğiyle. Hoşça kalın.